Ya bugün Allah rızası için Berat iki dakika bırakmadı, piyano çalayım ya. Gerçekten piyano çalmam gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Piyanonun başında dinozor var baba. Baba.
Efendim oğlum.
Baba piyanonun başında dinozor var.
Oğlum ne dinozoru?
Baba gerçekten dinozor var.
Buğra, dinozorlar milattan önce vardı.
Çabuk çabuk çabuk. Baba burada.
Hani?
Baba buradaydı.
Oğlum hangi dinozor?
Baba gerçekten buradaydı ya.
Buğra biz hangi devirdeyiz oğlum? Dinozor minozor yok.
Baba gerçekten ama burada durmuş böyle piyano çalıyordu.
Buğra sen benimle dalga mı geçiyorsun ya?
Baba vallahi dalga geçmiyorum ya.
Bir de piyano çalıyor.
Piyano çalıyordu evet.
Oğlum dinozor bizim eve sığar mı?
Vallahi bilmiyorum baba, buradaydı.
Buğra sen bugün piyano çaldın mı?
Çalmadım.
Git otur piyano çal.
E çalmaya geliyordum, çalamadım.
Tamam git piyano çal. Allah Allah.
Allah Allah. Berat bugün ne bıraktı ders çalışayım, ne bıraktı piyano çalayım, ne bıraktı yazılım öğreneyim. En iyisi biraz gidip yazılım öğreneyim ya. Ya Berat nedir benim senden çektim ya? <gasps> Dinozor! Baba! Baba!
Oğlum ne bağırıyorsun ya?
Baba!
Her seferinde ödümü koparıyorsun.
Bilgisayarın başında dinozor var.
Oğlum bak benimle dalga geçme oğlum ya.
Çabuk gel, çabuk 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 çabuk.
Allah aşkına akşam akşam benimle dalga mı geçiyorsun?
Burada. Baba buradaydı.
Buğra.
Baba gerçekten buradaydı.
Bir piyanoda dinozor var diyorsun. Bir kapıda dinozor var diyorsun. Bir bilgisayarın başında dinozor var diyorsun.
Ya, ya ben işte hiçbir şey yapamıyorum baba.
Hani dinozor oğlum?
Her yerde dinozor var.
Buğra sen benden dalga mı geçiyorsun?
Vallahi dalga geçmiyorum.
Oğlum şaka mı yapıyorsun?
Şaka yapmıyorum ya.
Bak işten geldim yorgunum Buğra.
Ben de yorgunum baba, hiçbir şey yapamıyorum.
Lütfen, lütfen geç otur bilgisayarın başına. İşine gücüne bak hadi.
Allah Allah, ama bir şey yapamıyorum.
Oyalama beni lütfen ya.
Her yerde dinozor var.
Dinlenmek istiyorum.
Tamam. Ya her yerde dinozor var ama ben babamı evde dinozor olduğuna bir türlü inandıramıyorum arkadaş ya. Neyse ben biraz televizyon izleyeyim. Her yerden de dinozor çıkıyor arkadaş. Ya Berat bir dur ya. Ya Berat bir rahat vermedin lütfen ama. Ya Berat bir dur. Di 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 dinozor! Dinozor!
Oğlum ne oldu? Ödüm koptu ya.
Baba! Baba sana bir şey diyeceğim.
Efendim oğlum.
Dinozor var salonda baba.
Buğra Allah aşkına şaka mısın oğlum?
Çabuk gel gel.
Ya piyano öğreniyorum şurada.
Piyano mu öğreniyorsun? Ya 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 neyse onu boş ver, zaten çalamıyorsun.
Evet bak.
Gel salonda dinozor var.
Oğlum sen benimle niye dalga geçiyorsun? Niye çalamıyorsun diyorsun ya?
Baba dal dalga geçmiyorum ya.
Öğret çalayım o zaman.
Kendi başına öğrenecek iş mi o? Bana söyle ben öğreteyim.
Sen kendi başına öğren. Sen kendi başına öğrenmedin mi?
Ben kendi başıma öğrendim.
E bende o kapasite yok mu?
Var. Baba salonda dinozor var.
E Buğra sen bu gece şaka mısın oğlum?
<laughs> Gel. Şaka değilim baba, burada dinozor.
Hani dinozor oğlum?
Baba dinozor vardı ya. Ben burada oturuyordum, dinozor yanımda oturuyordu ya.
Nerede oğlum dinozor? Buğra sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Uykumdan bile uyandırdı.
Buğra vallahi bak bu sefer kızacağım ama.
Baba vallahi bir şey yapmıyorum ya.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun Buğra?
Vallahi dalga geçmiyorum ya.
Vallahi bak şimdi dinozor kılığına ben gireceğim ha.
Yok girme. Girme, bugün çok fazla dinozor gördüm.
Allah Allah.
Yok yapma.
Vallahi bak ben gireceğim dinozor kılığına.
Olmaz.
Oğlum dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Baba bak, piyanonun başında, bilgisayarımın başında, salonda, her yerde dinozor ya.
Gel bana piyano öğret gel.
Gel öğreteyim.
Gel. Allah Allah.
Ama bak her yerde dinozor var.
Bu evde dinozor dinozor yok.
İnanmıyorsun. Var baba ya.
Sen bana bu piyanoyu öğreteceksin.
Evet baba. Öğreteceğim evet.
Buğra.
Evet baba.
Buğra.
Evet baba.
Arkana bak.
Arkama mı bakayım? Ne var arkam?
Yatağa bak.
Baba. Baba.
Buğra kaç.
Baba işte o dinozor baba. Baba ben kaçamam, kaçamam.
Buğra kaç oğlum, kaçsana. Niye?
Baba.
Buğra kaçsana oğlum. Buğra kaç.
Buğra. Buğra. Buğra bayıldı. Buğra. Şşş. Oğlum kaç.
Efendim baba.
Oğlum kaç kaç.
Baba, baba hala orada. Baba çabuk çabuk çabuk.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Buğra. O değil de sabahtan beri Berat nerede?
Berat nerede baba?
Nerede Berat?
Nerede? Dinozor onda mı aldı?
Oğlum Berat hemen bul. Dinozor mu aldı?
Dinozor mu aldı acaba?
Oğlum dinozor nasıl Berat alıyor?
Baba bilmiyorum.
Oğlum o Berat olmasın.
Berat mı?
Evet.
Nasıl olacak Berat baba?
Dinozorun yavrusu bile o kadar küçük değil.
Dinozor o.
Buğra dinozorun yavrusu bile o kadar küçük değil.
Baba olabilir.
Bir anlaşalım mı? Hiç hareket de etmiyor ya.
Yanaşalım dur. Dur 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 dur.
Ya anam kollarını açtı.
Baba. Kollarını açtı. Kolları insan eline benziyor ama.
İnsan eline benziyor.
Evet, insan eline benziyor.
Anam bize doğru geliyor. Anam geliyor. Aç aç aç. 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 Anam, anam mücadele ediyor.
Açtım. Açtım.
<laughs> Berat sen misin? Evet. Sen niye böyle bir şey yaptın Berat? He? Mutlu oldun mu Berat? Evet. Sen mutlu olduysan biz de mutlu olduk Berat. Nasılmış?
Çok güzel.
Sürprizimizi beğendin mi?
Bayıldım.
Berat nasıldı ama? İyiydi. Abi her seferinde inandı ya.
Baba o kadar güzel sürprizdi ki gerçekten bayıldım yani.
Efendim? Gerçekten mi bayıldın?
Gerçekten bayıldım az önce.
İyi rol yapıyorsun ama Buğra, aferin sana da. <laughs> Berat mutlu oldun mu?
Çak.
O değil, bir şey diyeceğim.
Söyle.
Şu dinozor kıyafetini alırken kim aldı bunu?
Berat içinde kayboluyordu.
Alperen amca almış değil mi?
Evet.
Alperen amca bunu aldığı zaman Berat küçücüktü, bir yaşındaydı.
Bunun içinde kayboluyordu.
İçinde kayboluyordu. Berat demek ki bu tam şu an senin yaşına uygun. Bir dursana Berat. Kafana yöne. Dinozor ol. Hayır ayağa kalk. <laughs> Çok güzel görünüyor Berat ya.
<laughs>